Sen haddini bileceksin. Benzetmeyle bile Türk bayrağına bez parçası diyemezsin. Sen haddini bileceksin A K P Grup Başkan Vekili.
Sayın milletvekilleri lütfen, sayın milletvekilleri lütfen kürsüdeki hatibi dinleyelim.
Sen bu bayrağı bez parçası diyemezsin. Sen haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Bakın artık işin rayı, işin şirası kaçtı.
Sayın milletvekilleri lütfen hatibi dinleyelim.
Ne demek hanımefendi? Senin yayınladığın bildirideki kağıt parçasıyla sen bu bayrağı mı kıyaslıyorsun? Sen bu bayrağı kıyaslayabileceğin hiçbir metin yok. Çıkıp özür dileyeceksin buradan. Bayraktan da, partimizden de, meclisten de, tarihinden de özür dileyeceksin. Sen bayrağı bez parçası diyeceksin benzetme yoluyla. Sen bilinçaltını ortaya koyuyorsun. Sen şehide kelle diyen bir genel başkanın grup başkan vekilisin. Sen alnımızı kaldıran bir partinin grup başkan vekilisin. Sen hendekleri çözüm sürecini, sen, sen çadır mahkemelerini kuran bir partinin milletvekilisin.
Sayın, sayın milletvekili lütfen genel kurula hitap edin.
Ben ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin milletvekiliyim. Sen haddini bileceksin.
Sayın milletvekili lütfen, lütfen genel kurula hitap edin. Tamamlayın lütfen.
Bez parçasıymış. Bez parçasıymış. İşte gruplar burada.
Sayın milletvekilleri lütfen kürsüdeki hatibi dinleyelim.
Bir kez daha söylüyorum. Çıkın burada özür dileyin.
Açık ve net ne söylediğimi tekrar ediyorum. Sözleri çarpıtıp buradan siyasete bir polemik çıkartmak bir grup başkan vekiline hiç yakışmıyor. Dedim ki meclisin iradesiyle siyasi partilerin altına imza attığı bir metne kağıt parçası diyorsanız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesini yansıtan bir kağıda. Kağıt parçası diyorsanız döndüm arkamdaki bayrakları göstererek dedim ki iki gün sonra siz çıkar bunlara da bez parçası dersiniz dedim. Ben ne de... Bir dinleyin ya. Bir dinleyin. Bir dinleyin.
Sayın milletvekilleri lütfen grup başkan vekili görüşüyor.
Benim, benim, evet.
Lütfen arkadaşlar.
Benim sözlerimi çarpıtmasaydınız, çıkıp doğruyu söyleseydiniz ben bunu tekrar söylemezdim. Ne söylediğimi özellikle söyledim. Hem tut, evet aynen bunu söyledim. Evet, evet o zaman bunları çarpıtmayın. E asıl hiçbir özür...
Tamamlayın lütfen.
Eğer meclis iradesiyle yansıtılan bir kağıt, bir metne kağıt parçası diyorsanız özür dilemesi gereken sizsiniz.
Sayın tamamlayın.
Bizim siyasi parti grupları olarak yazdığımız bir metne de kağıt parçası diyemezsiniz. Bir terörle mücadele, terörle mücadele konusunda bir metin paylaşıyoruz, bir metin kararlaştırıyoruz. Buna kağıt parçası denilmesi üzerinden söylediğim şeyi tekrar etmek istemiyorum. Ben bayrağa saygısızlık yapmadım. Bayrağa saygısızlık, bayrağa saygısızlık yapan kim söyleyeyim size?
Sayın milletvekilleri lütfen grup başkan vekilinin sözünü kesmeyelim.
Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı.
Kaldıran sizsiniz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Nuşirevan Elçi'yi bir röportaj verirken, bir röportaj verirken, arkadaşlar bir saniye, bir röportaj, bir dinler misiniz?
Sayın milletvekilleri lütfen.
Ben sizin grup başkan vekilinizi dinliyorum. Hayır. Sayın Başkan,
Lütfen son kez uzatıyorum, tamamlayın.
C H P Genel Merkezi'nde verdiği röportajda arkasındaki Türk bayraklarını kaldıran kim? Mitinglerde, meydanlarda, C H P'nin mitinglerinde Türk bayrağı olmadan miting yapan kim? Bu ülkede. Allah aşkına Sayın Başkan, benim söylediğim sözler üzerinden kendilerine siyasi pay veya rant çıkartmaya çalışanlara müsaade etmiyoruz. Bu ülkenin bayrağı kutsaldır. Bu meclisin metinlerine de kimse kağıt parçası diyemez. Elbette ki bayrağı da bez parçası diyemezsiniz dedirtmeyiz zaten. Ben demedim, siz diyorsunuz dedim. Bakın tekrar söylüyorum, ısrarla söylüyorum. Bayrakları kaldıran sizin genel merkeziniz ve bu metne de bez parçası diyen, kağıt parçası diyen sizsiniz. Konuyu saptırmalarına müsaade etmeyin Sayın Başkanım. Tartışmayı da bitirmek istiyorum. Herkes kendi, kendi
Lütfen son sözlerinizi alalım.
Benim savunduğum şey bu meclisin iradesidir. Bu meclise siyasi parti olarak siz imza atmasanız da eğer diğer üç veya dört siyasi parti imza attığı için o metne kağıt parçası diyemezsiniz. Tıpkı bayrağa bez parçası diyemeyeceğiniz gibi bu meclisin metinlerine de kağıt parçası diyemezsiniz.
Diyebilmeyi düşünecek olan grup sizsiniz. Buyurun Sayın Başarır. Sadece
Başkan vekili sözlerimle ilgili yalan söyledi dedi. İki, iki bayraklarla ilgili de partimiz açıkça iftira etti ve bu oturumda etti.
Açıklama hakkı var Sayın Başkan.
Sataşma. Yani geçen oturumun cevabını vermiyorum, buradaki sataşmasının cevabını veriyorum izniniz varsa.
Evet, sataşma var Sayın Başkan. Açıklama hakkı, açıklama hakkı kapsamında.
Aynen. Sayın Başarır, yerinizden vereyim, uzatacağım.
Sayın Başkanım şöyle söyleyeyim. Burada olmam, ben oturumdan önceki sataşmalarla ilgili yerinizden vermenizi anlıyorum.
Yeniden
Ama oturumu açtıktan sonra sataşmada bulunduğu için ben kürsüden istiyorum.
Bu yeni oturum. Yeniden sataşma. Aylarca konuşma yapsaydınız.
Eğer benle bir sataşmada bulunursam değerli grup başkan vekili oradan söz alır.
Sayın Başarır, konuyu çok uzatmayalım. Yerinizden lütfen vereyim. Devamında uzatacağım zaten. Buyurun. Lütfen yeni bir sataşmaya hiçbir grup başkan vekili mahal vermesin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar A partisi, B partisi, sağ parti, sol parti. Bayrak ve bez parçası terimlerini asla yan yana kullanmamıştır. Kınıyorum kendisini. İki, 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 iki. Kendi grubuna baksın. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Riyad'da İstiklal Marşı'nın okunması, bayrağımızın asılmasını pazarlık konusu yapan tek partidir.
Gelelim, gelelim değerli genel başkanlarına. Bu, bu partinin genel başkanı şehide kelle diyen, çözüm mahkemelerini, haburu bu ülkede pazarlık konusu yapan bir genel başkan. Alnımızı kaldıran bir partiden bahsediyoruz. Ama şunu kabul...
Tamamlayın lütfen Başarır.
Bu grup başkan vekili bir hata yaptı. Aslında nasıl bir hata yaptı biliyor musunuz? Bayrak vatan konusunda bilinçaltını dışarı vurdu. Çünkü bilinçaltında onlar için vatan ve bayrak sadece bir teferruat. Teşekkür ediyorum.
Sayın Usta, sayın milletvekilleri, söz talebinizin gerekçesi neydi Sayın Usta? Buyurun.
Sayın Başkan, bakın.
Arkadaşlar.
Sayın Başkanım,
Devam edin lütfen.
söylediğim, söylediğim söz çok açık ve net. Burada bayrağa saygısızlık yapan, meclisin özür dileyecek hiçbir lafım yok. Benim, benim bilinçaltımı okumak Ali Mahir Başarır'ın işi değil. Ben bilinçaltı hiçbir şey söylemiyorum. Çok açık ve net söylüyorum. Meclisin iradesiyle P K K terör örgütünü lanetleyen, terörle mücadeleyle ilgili bir metne kimse kağıt parçası diyemez. Bu meclisin iradesidir. Buna, buna kağıt parçası, buna kağıt parçası deme haddiniz değildir diyerek kendilerinin gidebileceği son noktayı söyledim. Bunun üzerinden lütfen kişisel saygısızlık yapmaya gerek yok. Bilinçaltı şu bu demeye gerek yok. Bilinçaltına girersek sizin bilinçaltınızda neler var?
Sayın milletvekilleri, sisteme giren ve
Ben sizin bilinçaltınıza girersem aklınızda hangi terör örgütleri var bunları sayamam dedi. Cevap vermek durumundayım. Mecburen istemesem de cevap vermek durumundayım. İstemesem de. İstemesem de.
Sayın Başarır, son kez veriyorum lütfen bir daha.
Son. Çok kısa konuşacağım.
Buyurun.
Çok kısa konuşacağım. Ben bir kez daha A K P grubunu, A K P Grup Başkan Vekilini, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarından, anayasadan ve Türk bayrağından özür dilemeye davet ediyorum. Hala konuşmasın. Özür dilesin, özür dilesin, özür dilesin.
Sayın, sayın milletvekilleri.
Hani bayrağı bez parçası diyeceksin, böyle bir şey olacak.
Tekrarla, tekrarla konuyu olmaz.
Var böyle, böyle bir şey var. Var böyle bir
Ve genel kuruldaki tartışmalar üzerine meclis başkanlığımızın bir tezkeresi olarak hep beraber milletvekillerimizin me- meclis grubunda partisi bulunan veya grubu bulunan veya bulunmayan pek çok milletvekilinin evet diyerek tezkeresinin de oylamasıyla kabulünü dün hep birlikte burada yine Yüce Türk milletini temsil eden meclis olarak kabul ettik. Bunlar çok önemli hususlardır. Biz bu kabulü yaptıktan sonra ana muhalefetin genel başkanı Sayın Özgür Özel çıkıp bir tweet atarak bu öneriyi aslında ilk getiren İttifak ortakları İYİ Parti'nin teklifinin imza açılması teklifinin kendilerine ait olmadığını varsayarak, kendi ittifak ortaklarının varsayarak, Cumhur İttifakı'nın önerisi gibi söyleyerek buna imza atmadıklarını, atmayacaklarını beyan ederek bu ortak tutumu ve duruşu bozmasından dolayı kendisini kınıyorum. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ortak bir iradesiydi. Bu tezkere C H P milletvekillerinin de evet diyerek, oylarını ellerini kaldırarak evet diyerek ortak tutumumuzu sergilediğimiz bir duruştu. Ancak ne hikmetse bu oylamadan sonra böyle bir tweet atma ihtiyacı hissedildi. Bunun siyasi bir etik ve ahlak açısından da hiç doğru olmadığını, bu meselenin siyasi bir iç çekişme haline getirilmemesi gerektiğini defalarca söylememize rağmen maalesef yine böyle bir siyasi malzeme haline getirilmesini de üzücü buluyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, C H P'nin de evet diyerek verdiği o bildiriyi paylaşmayıp kendi bildirisini paylaşmayı tercih ettikleri için de buradan tekrar bunu yüce milletimizin takdirine sunmak istiyorum.
dokuz evladımızı şehit verdik ama kısa bir süre önce de on iki evladımızı şehit vermiştik. Orada bazı taleplerimiz oldu. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti dedik. Bu parlamento yasama, yürütme, yargı, yani bu parlamento, bu erk Türkiye için en önemli erktir dedik. Milli Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanlığı gelsin, meclise ihmal var mı yok mu şehitlerimizle ilgili bilgilendirmede bulunsun dedik. Bunlar kabul edilmedi, bir bildiri yayınladınız. Ve orada şunu söyledik, sıfır terörle aldığı bu ülkeyi terör yuvası haline getiren A K P ile biz aynı hizada imza atmak istemiyoruz dedik ve kendi bildirimizi yayınladık. Dokuz evladımız şehit oldu. Nasıl olduysa iki bakan, ki doğru bulduğumu da söylüyorum, geldi bilgilendirmede bulundu. Peki o gün niye bulunmadı Sayın Grup Başkan Vekili? Bu keyfi bir durum mu? Ve meclis başkanımız tek kendi imzasıyla başkanlık tezkeresiyle getirdi. Terörü kınayalım, lanetleyelim, oylayalım dedi. Bakanlar da bilgi verdi. Cumhuriyet Halk Partisi grubu ne oy verdi? Evet oy verdi. Yahu kağıt parçasıyla ve siz bir parti olarak toplam iki haftada yirmi bir evladımız şehit olmuş geçiştireceğinizi mi sanıyorsunuz? Tabii ki gelecek bakanlar buraya konuşacak bir ciddiyeti ortaya koyacak.
Olacak şey mi Sayın Grup Başkan Vekili? Bakın meclis başkanı getirdi tezkereyi tek başına imzasıyla Cumhuriyet Halk Partisi ve tüm gruplarla çoğunlukla gereğini yaptı.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.